Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evliliği hiçbir genç bu dünyada tek başına çözememiştir. Farz olduğunu anladığın an birisini danışman seçmek zorundasın. Ne danışsın? Bir, benim adayım. Erkeksem kız adayım. Kızsam erkek adayım. Kaç paralık insan? ne kadar Müslüman ne kadar ideal bunları tespit etmem lazım şu iyi bir Müslüman rızık olarak da karnım doysun yeter diyor evlenilir biri bu karar vereceğim mi? hayır şimdi görüşeceksin sakın tek başına kalma onunla o zaman zehirli hormonlu bir bitki bitirmiş olursun bahçende onun kardeşi, abisi, 7 yaşından büyük yeğeni, mümeyyiz bir çocuk gelsin, yanınızda otursun, sen de öbür tarafta otur. Selamun aleyküm hanımefendi. Artık ne diyeceksen. E aleyküm selam beyefendi. Tip tip gözüne bak. Utanmış numaraları yapıp önündeki telefonla falan oynama. Gözüne gözüne bak, omuzlarına bak, yanaklarına bak, gözlerinin içine bak. O da sana baksın. Saatlerce değil. Ben filanca yerden geldim. Şu insanım. Şöyle bir hayat yaşamak istiyorum. Sizi de hayat ortağı yapmak istiyorum. De. Ondan sonra bir daha görüşürüz değil mi? Görüşürüz. İki gün, üç gün geçsin. Ben sana sormuş olayım. Ne oldu o görüşmeden diye. Ben de bileyim yani işte görüştük. Sen onunla evlenemezsin. Bitti. Ama ben seni öbür gün sorduğumda Vallahi hocam bilmiyorum ki annesi ne der filan anlaş, anlaşıldı. <laughs> tamam. O zaman iş istihareye kalır. İstiharede de gelinlik falan görmen gerekmez. Sünnete uygun iki rekat namaz kılarsın. Rabbim bana yardım, Rabbim bana yardım et. et. Bana Yanlış bir, bir iş yapmayayım. Ondan sonra aradan geçer üç gün bakarsın frekans sıkıntısı oluyor mu? Sakın gördükten bir hafta sonra asla nikahlanma. Vallahi çok güzel tanıtmıştı kendini. E aptal mı karşındaki ben aslında acıkınca adam yerim ama neyse nice gel seninle evleneyim diyeceğini mi bekliyordun? Dolayısıyla tanıştıktan sonra şöyle bir 90 gün geçsin. Şimdi bakın gençler şeytanın elindeki bizi yıkabileceği en büyük kozu karşı cinstir. Resmen şer'an şahitler huzurunda ki bir evliliğin dışında kızla erkekle bütün ilişkiler ölümcüldür. Şeytan bunun adına kızın hidayetine vesile olmak diye bir kılıf uydurabilir. Sakın inanma. Sapıtarak hidayete vesile olamazsın sen. Allah'ın şeriatı ateşe maşa ile tutmak üzerine kuruludur. Nikah maşası kullanacaksın. Biz inşallah fakülte bitince evlenmeye karar verdik hayırlı mübarek olsun kaçıncı sınıftasınız? Bir. 4 çarpı 365 kaç gün ediyor? Siz amfide şu kadar bin defa buluşacaksınız. Akşam yatağa yatınca hiç o aklına gelmeyecek. Ve 4 sene üzerine de harama bulaşmamış olarak evliyalar gibi bir düğün yapacaksın. Şeytan bu numarayı milyarlarca insana kazıkladı arkadaşlar. Ateşle oynanır da kızla erkekle oynanmaz. Evleneceğiz, karar verdik. Benimle mi evleneceksin Sun Tayla mı? Diye soracaksın. Erkek mi arıyorsun, kız mı arıyorsun, avize mi arıyorsun? Bu sorunun cevabı düğün masrafını gösteriyor. Ee, düğünü yaptık, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ne yapacağız, bileceğiz ki Allah beni imtihan etmek için yaratmıştı. imtihan hep. 50'ler düzeyindeydi. Ben nikahlanıncaya kadar. Evlilik o güne kadar ki imtihanı ikiye katlamak demek. Allah yardımcınız olsun. Hepinize bu imtihanda Allah'tan yardım diliyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.